Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in bugünden yepyeni görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Sevilen oyuncumuzun bugünden ardı ardına yepyeni görüntüleri, muhteşem paylaşımları gelmeye devam ediyor. Arkadaşlarıyla tatilin keyfini çıkaran Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen oyuncumuz sevgilisi Afra Saraçoğlu'yla e, birlikte sizlerin de bildiği gibi İspanya'da tatil keyfi yaparak dönüş yaptı. Sevilen çiftimizden şimdi de ayrı ayrılıkta yeni tatil görüntüleri gelmeye devam ediyor. Ayrı ayrılıkta arkadaşlarıyla birlikte eğlenceli vakit geçiren çiftimizden birbirinden yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Ardı ardına görüntüleri ve paylaşımları gelen çiftimizden birbirinden yeni haber ve bilgileri, yepyeni kareleri sizler için anında iletmeye devam ediyorum. Sizler de çiftimiz hakkında yeni yorum ve e, fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Eğer